Videoya girmeden önce Rafi, Rüven, Mami Demirel, Cihat K, Anmus TC'ye çok teşekkür ediyorum kanala katıldıkları için. Şimdi videoya geçelim.
Karşılaşma bulundu.
Selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız inşallah? Umarım gününüz güzel geçiyordur.
İyi kanka, sağ ol. Sen?
Çok teşekkür ederim, iyiyim ben de. Ama bilmiyor ki birazdan oyunlarını zehir edeceğim.
Top musun lan?
Evet. Niye sıkıntı mı oldu?
Kimse sıkıntı yapamaz bunu.
Dalale, dalale, ale. Pardon, kusura bakmayın. <clears throat> Çok kızdım ben.
Bir daha almasın.
Bir tane kız yayıncıya donate atayım en iyisi, bir dakika.
Ya beni de simple.
Yok, yayında adımı okursan olur.
Yayıncı değilim. Maga be.
O zaman olmaz.
Kahretsin.
Pardon, kusura bakmayın. Serdar abim aradı da.
Selam söyleseydin ya.
Yüzüne kapattım yanlışlıkla ya, ayıp oldu.
Allah ayıp etmiş.
Ay, bana geliyorlar. Tamam bak sakın A'ya gitmeyin, tamam mı? Bak sakın ama sakın sakın.
Tamam.
Tamam mı? Zuzer kim? Zuzer. Ay, yazık bir kill almış. Zuzer bak sana çok önemli bir görev vereceğim. A'ya gidiyorsun, bak şu şey var ya, oranın arkasına saklanıyorsun bak. <gasps> Gördün mü görevi? Gördün, tamam hadi git şimdi. Birem aşkım orada mısın? Birem. Cevap vermiyor. Bakma sakın, bakma sakın. Ben kör edeceğim, buraya gel. Tamamdır.
E ben de göremiyorum aşkım.
Ama onu sen halledeceksin yani. Ben onu iki şeyi de ben yapamam. Ayrılık acısının böylesi. Ben gidiyorum ya.
Ya kes kes.
Aa, kesmezsem ne olur aslan parçacığım?
Kullanmadığın şeyi keserim.
Üstünden kalkmadığın sürece olmaz ama.
Lütfen bunu söylesin.
Birim sana meydanda ya. Piu. Kaçma.
B'nin orada jet.
Bu killerin hepsini birime armağan ediyorum. Aşkım bir tane. O benim bir tanecik bebeğim. Hayda, ölmüşüm ben.
Gelip seni canlandırabilirim.
Bunu yaparsan helal olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> 400 ping ne ya?
Bana kaliteli internet sunuyorlar. 300 pingim var.
Ya sen 300 pingle 5 kill almışsın yani. 40 pingle 1 kill alanlar var yani. Burada Viper abime bir şey demek istemiyorum ama.
B'ye kuruyorlar.
Dostlarımı yok.
Neyse, birime rağmen taşıyorum ben, sıkıntı yok yani.
Kanka oyununu oynasan, konuşmasan.
Heh. Yok, ben senin kankan değilim. Bunu bir netleyelim.
Ya senin anneni yerim.
Aha. Evet.
Kanka değilse
Evet. Evet. Devamını getirsene be bakalım bebeğim. Viper öyle değil, biraz daha zıpla. Olmaz öyle, ses vermediyse. Heh, aynen öyle. Hadi bakalım gel. Zıplayarak gideceğiz, gel. Gel gel gel. Sık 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 sık. Aynen öyle. Hatta bırak silah. Silahla oynayalım. UDC mikrofonu ne yapıyorsun sen?
Simp, boş konuşma, siktirtme ananın amına. Sikerim belanı görürsün yarın oğlum.
He, nasıl yapacaksın? Allah istiyorsan söylesene nasıl yapacaksın? Şu an bekliyorum. Seni dinliyorum şu an.
Şov yapma lan bana orada.
Aldım elimi suyu. He, aynen, ne yapacaksın?
Bilgisayardan gitmiş
Hı
Taraf değiştiriliyor.
orospusu olmuşsun hala.
Biz Valorant.
Ne yapacaksın ki aşk toşka bakalım söyle be. Ne yapacağını tam olarak net böyle tam seri.
Çocuk bak seni duymuyorum.
Aha.
Adam akıllı sesin gelmiyor.
Ha.
Kes sesini.
Adam akıllı sesim gelmiyor mu?
Mikrofona biraz yaklaş.
Sen şu köşeye geçsen aslan.
Öyle konuş.
Yaklaştım ha, ne aldın? Yaklaştım, gel gel.
Ya kanka.
Oğlum sen aklınca bir erkekleştin mi?
Allah'ını seviyorsan yok yaklaş. Yaklaş sen biraz daha yaklaş.
Ne oldu ya?
Sen kulaklığının sesini aç. Yaklaş bir yaklaş.
Bak bak izleyin. Bak bana yaklaştı oyunda.
Yok benim öyle bir iddiam yok.
Oğlum sen sağlam delikanlısın ha.
Ben deli. Aa, Viper yine öldü ya. Allah kahretmesin Viper.
Ya oğlum bir sus amına koyayım ya.
Ya birader sen bir Discord versene ya. Sen bir Discord ver bakalım neler oluyor.
Bekle bekle veriyorum bekle.
Jet arkadan geliyor.
Harbi mi?
Bekle.
Tamam gel.
Sen numaranı at bana.
Ben numaramı atamam.
Ya söyle hatta numaranı söyle.
Ben ünlüyüm çünkü ben numaramı atamam.
Ya siktim salağa ya.
Birader sen bir Discord atsana. Sen çok kaşınıyorsun ya.
Bak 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 gülüm benim.
Sen çok
Ya.
Belli yanında kız arkadaşım var.
kaşınıyorsun ya.
Şimdi bak iyice sövdürtme.
Brimstone.
Yanındaki kıza da konuşturtma beni.
Ha abi varsa abi ha yanında özür dilerim o zaman. Bu Brimstone'da atacak Discord hala atamadı asla.
Lan nereden atacağım oğlum, numaranı ver atayım sana WhatsApp'tan.
Lan oğlum lan. Siz 4 pire misiniz birader? Siz çete misiniz oğlum?
Ay birader falan.
Siz.
Ya oğlum sen harbi örnek adamsın ha.
Birader ne olacak birader? Bana Serdar abimi arattırma bak. Az önce konuştum Serdar abimle.
Bana lokal lokal. Bana lokal ver, çok konuşma.
Lokal mi? İstanbul Maltepe birader gel bakalım.
Gel ortak yerde buluşalım.
Söyle aynen söyle söyle. Sen nerede oturuyorsun?
Maltepe mi?
Aha. Yok artık Maltepe dersen ben bu oyundan çıkarım.
Vay güzelim benim. Ben de Maltepe'deyim.
Hayda.
Right.
Ben öncelikle bu güzel abimden özür diliyorum.
Sen üniversitede falan mısın, lisede misin?
Hayır ben 15 yaşındayım.
Ben yaşını sormadım.
Ayakta kalan son oyun.
Ben yaşını sormadı be oğlum.
Hı hı.
Normal yaşını söyle.
Oo eyvah laf attı bir dakika laf attı laf attı eyvah.
Hayda.
Tamam canımın içi. Canımın içi.
Efendim bebeğim.
Neyse yeter. Yeter gerek yok abi.
Bir saniye bir saniye.
Yeter abi.
Hayır at abi aslan parçası sana at diyorum.
Boşu boşuna sinir ediyorsun bizi ya. Oyun oynamaya girdik burada.
Yok yok ben hayır ben kimseyi sinir ettiğim falan yok. Aman abi aman sakın dikkat edin dikkat et. Dikkat edin arkadaşlar. Ah reportlanma zamanı geldi. Allah'ın izniyle buraya bombayı kuruyorum arkadaşlar. Yok burası olmaz.
Ya senin Allah'ın.
Şurası. Tam şu köşeyi kurayım mı? Bir dakika nereye kurayım? Viper'ı nereye kurayım güzel kardeşim?
Ya kurar.
Şurası iyi misin? Hey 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 sakin. Mükemmel köşeyi de bulmuştum biliyor musunuz mu?
Kurma, keyfine bak yani.
Hı hı. Ben zaten keyfimdeyim bebeğim.
Senin bebeğini yesinler ha.
Aynen öyle. Brimstone ne gördüğünü bana söyleyebilir misin? Ayda Brimstone aşkı toşkosu bir öldü gibi. Bebeğim duyuyor musun bana?
Ya of onun yo.
Ha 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 konuş konuş. Ufak civciv konuşuyor. Hadi konuş konuş hadi vallahi. Birim gel. Biliyor musun? Biri bir dakika biri bana vuruyor. Hadi söyle. Ne gördün? Sage bana ne gördüğünü söyle.
Raze'i gördüm tam orada.
Emin misin? Peki şu an ne gördün? Şu an ne gördüğünü söyleyebilir misin? Tam şu anda.
Ben buna hak edecek ne yaptım?
Ha? Yok ben sana bir şey yapmadım anlamadım.
Ama bana yaptım. Ben buna hak edecek ne yaptım peki?
Şov yapma lan.
Tamam aslan parçası, Allah Allah. Bir numara da mı yapmayalım, üzülmüş numarası?
Biliyorum benden nefret ettiğini. Dur artık.
Ben hayır, ben kimseden nefret etmem. Ben her zaman sevgiyle karşılık veririm. Mesela benim ustam bana küfür ediyor. Ben onu sevgiyle karşılık veririm. Güzel. İyi günler arkadaşlar.
Saldıranlar kazandı.
Hadi siktir git lan buradan.
Şimdi senin anneni
Başka